Mehmet Şimşek, Çevre ve Tarım Komisyonu Başkanı. Bu bölgede biz daha önce bir Hakan Başlık diye bir arkadaşımızla bir proje yaparken toprakta insan eli değmemiş oluşumlar aradık. Derken aşağı yukarı Nazilli'mizin kuş uçumu 20 kilometre çapında değişik bitki, aromatik bitkiler ararken baktık ağaçlar dikkatimizi çekti. Yaşlı. Uzmanlara sorduk. Bunlar dediler yaşları bir hayli fazla. Baktık 1, 2 bunu fotoğrafladık. Baktık arşivimizde 200-300 tane resim oluştu. Sonra üniversitede uzman arkadaşım hocalarımızı getirdik. Onlar yaş tespiti yaptırdık. Onlar da tahmini olarak 600 ile 1100-1200 yaşları arasında değişen ağaçların olduğunu tespit ettiler. Ve bunun da etrafı sorduğumuzda Türkiye'de lokal olarak bu coğrafyaya kadar yoğun olmadığını gördük. Mesela zeytinci olarak geçirilen birçok bölgede ağaç yoğunluğu fazla ama bu kadar yaşlı ağacın olabildiğini pek gözlemlemediler. Kayıtlarda da yok zaten. Sonra biliyorsunuz Nazilli'mizde uzun yaşam kenti olarak belgelendi. Ağaçlarla insanlarımız arasında bir bağlantı kurmaya çalıştık. Demek ki bu atmosfer, bu su, bu hava o insan, bu canlıları, bu bitkileri bu yaşlara kadar getiriyorsa, insanlarımız 100 yaşını devirttiriyorsa bu ikilemdeki aradaki ortak faydanın araştırılması gereğini düşündük. Kent konseyimiz olarak da Nazilli'mizin değerlerini ön plana çıkarırken bunların da turizmin sürekliliği adına kullanılabileceğini düşündük. Ve bunun da koruma altını, yanımızda zaten arazi sahibi arkadaşımız var. Onlar da sık sık bu ağaçların korunması gerektiğini ve bu insanlara bırakılacak bir obje olmadığını, toplumun, kamu ve sivil toplum örgütlerinin hep beraber yükün altına girmesi gereğini düşündük. Bu yolla işte hep beraber buradayız. Artık bu top Nazilli'mizin, bu değerler Nazilli'mizi hep beraber korumak durumundayız.
Ben Ali Bey'deş. Bu yere 3 sene oldu alalı. Ağaçlarda en çok yani şikayetimiz hastalık bulunmaktadır. Ağaçlardan tedavi, ilaç şeyle bulamıyoruz herhangi bir çare. Verimi ise iyi. Ağaçları gübreliyoruz. Ondan sonra topladıktan sonra budamasını ve gübrelemesini, sürümünü yapıyoruz.
Peki bahçende ne kadar ağaç olduğunu biliyor musun?
110 ağaç.
Peki 6 veya 700-800 yıllık ağaç ne kadar?
Bunu bilmez.
Bilebiliyor musun?
30 tane.
Şöyle bir sorum olsa, daha önce bu zeytincilik işi yaptınız, yağ işi yapmadınız ilk defa.
Hayır, hayır.
Bu da öyledir.
Çekişke
Bu lezzet olarak sofralık bir cinstir.
çok fazla. He.
Aynı zamanda yağı da çıkarılır.
Ve çok güçlü bir bitkidir. Yani diğer çeşitlerin arasında güçlü bir bitkidir ve bölgemizde en fazla adapte olan bir cinstir. Ve köylümüz daha çok bilir.
Evet. 50 yıllıkla 600-700 yıllık ağaçların tat oranı, yağlarında bir fark var mı?
Çekiş. Mutlaka vardır. Bunu artık laboratuvar ortamında, üniversiteler ortamında çalışma gerektiriyor. Onu bilimsel verilerle desteklememiz gerekiyor. Yaprağı, işte lezzeti, aroması, yağ dokusu. İçeri tabii zeytinyağında birçok omega 3 gibi birçok element var, besin elementi var. Bunların hepsinin analize tabi tutulması ve değerleri de ekonomiye dönüştürülmesi gerekmek.
Teşekkürler.
Bir saniye. Bir saniye.
Ha, fotoğraf çekelim.
Buyurun. Bu zeytin ağacı.
Ay başka var mı burada?
Aslında böyle fotoğraf çekmek.
Yok, aynı ağaç. Mavilisi var.
Ya işte bunu zeytin ağacı değil.
Ya bunları alsaydık ya. Demek ağacı herhalde.
Bu bir vadi burası.
Aynen öyle.
Az önce. Bunların Mehmet abi kayıtları yok mu?
Tamam abi.
Onlar 24
Teşekkür ederim abi. Hemen arıyorum abi.
Yok gözüm yok, kayıt.
Hemen arıyorum.
Ben hı?
Bu şeydeki ağaç mı? O bizim şeydeki ağaç değil mi?
Mısın Mehmet abi? Bu tarafa doğru.
Şu 1200 yıllık bir ağaç bu zeytin ağacı. En yaşlısı bu. Bu babası bu.
Tutayım ben de. Tamam.
Aynı herhalde. Yok ayrı.
Bunları görmedim.
Baytar'ın duruyoruz elimizde. Yani işte kaldırır ama senin
Burası. Bazıları vakıf. Yani bizim böyle herhalde arazinin sahibi bizim kadar gelmemiştir. Bazen denk geliyoruz biz. Sen kimsin? Ben buranın sahibiyim diyor. Sen kimsin? Ben de gezgin diyorum falan. Vatandaş şu diyor, ağaç verim vermiyor, keseyim diyor. Algı bu. Onun değil ki nasıl olacak bu? Ta 500, 600. Bu ağacın yaşı aşağı yukarı 600'ün üzerinde şu an.
Bir fotoğraf çekeceğim.
Onu daha
Aha, tamam. Tamam anladım. Anladım. Oldu, görüşmek üzere.
Evet. Kent Konseyimiz meclisleri ve çalışma grupları Nazilli'nin saklı değerlerine sahip çıkmaya çalışıyor. Bunlara dikkat çekmeye çalışıyor. Bunlardan birisi de uzun yaşamın Kaynağı olarak gördüğümüz yaşlı zeytin ağaçları, bu gördüğünüz zeytin ağaçları yaklaşık en azından 600, 700, 800 yıllık ağaçlar. Ancak bu değerleri kimse bilmiyor. Hemen yolun yanından geçmesine rağmen bu değerlerin farkında değiller ve bu değerler arkamızda gördüğünüz ağaçta olduğu gibi çürümeye ve kurumaya yüz tutmuş durumda.
Ahmet abi bir şey diyeceğim. Hani Cuma Bakanlık tane IP kameramız var diye Dinamik'te. Canlı yayın değil.
Bu değerlerin korunması gerekiyor.
Diğerini de canlı yayına vereceğiz ama diğerini gene şuradan Sağ bağlayacağız.
Bu vadinin koruma altına alınması gerekiyor. Biz çalışma gruplarımızla buna dikkat çekmeyi arzu ettik ve bugün burada bu değerlere dikkat çekiyoruz.
Onu kablosu hazır öyle var mı yoksa kablo gene şuradan
Korunması için gerekli tedbirlerin alınmasını tüm yetkililerden rica ediyoruz.
güvenebileceksen eğer kablosu hazırsa
Bir de kendimizi tanıtabilir miyiz? Yani konsey olarak ne yapıyoruz?
sağ geleceksin.
Dur ya, bilgi alacağız ya.
Evet olarak ben Doçent Doktor Ertuğrul Acartürk, üniversite, sanayi ve kentin diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte ortak projeler yapmayı ve bu anlamda kentimize yeni vizyon ve misyon oluşturma ve ayrıca yeni markalar bulma noktasında birlikte çalışmayı arzu ediyoruz.